Tam on yıldır bu toprakların ve tüm gençlerin geleceği için bir ateş harlıyoruz. Bütün bir yıl bu kavuşmanın hasretiyle bekliyoruz. Tam on yıldır olduğu gibi iki bin on dört yılında başlamıştı serüvenimiz. Senelerdir aynı heyecanla atıyor kalbimiz. Geçen zaman içerisinde yaz okullarımızdan mezun olan binlerce öğrencimizle gururlanıyor, her sene başlarken yeni dönemimiz hafızalarımızda, geçmiş yıllardaki hatıralarımız bugünkü gibi hala taze. Seneler önce yaz okullarımızdan mezun olan öğrencilerimizin öğrendiklerini şu anda hayatlarında kullanmaları bizim en büyük sevincimiz. Bugüne geldiğimizde yeteneklerine ve dünyalarına ateşimizle ışık oluyoruz her gencin. Peki bunları nasıl yapıyoruz? Çok çalışarak, çok planlayarak ve çok isteyerek yapıyoruz. Okullarda ders bitiş zili çaldıktan sonra biz kolları sıvıyoruz ve gençlerimizle çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Merkez ve ilçelerimizde bulunan KOMEK ve ASEM binalarımızda tatlı bir telaş başlıyor. Binlerce gencimizle yüz yüze eğitimlerimizle eğleniyor ve öğreniyoruz. Genç KOMEK Yaz Okulu olarak kayıtlarımızı tamamladıktan sonra eğitimlerimizde gençlerimize Kur'an-ı Kerim, Elifba, değerler eğitimi, kişisel gelişim, bilim ve el sanatları alanlarında kurslar veriyoruz. Atölyelerimizde uzman usta öğreticilerimizle geleceğe hazırlanıyoruz. Biliyoruz ki yarınların müzisyenleri, şefleri, yazılımcıları, ressamları, tiyatrocuları, sporcuları, kısacası şimdinin gençleri, geleceğin sahipleri yetişiyor. Yaz okullarında hem eğleniyor hem öğreniyoruz ve gençlerimizin sosyalleşmesine imkan sağlıyor, yeni arkadaşlıklar edinmesini kolaylaştırıyoruz. Yüz yüze eğitime katılan her öğrenciye Kur'an-ı Kerim, Elifba ve Dua kitabı, değerler eğitim setinin yanında seçtikleri branşlara göre ders kitleriyle eğitimlerini kolaylaştırıyoruz. Engelli bireyler için oluşturduğumuz sınıflarda hazırlanan özel eğitimlerle kendilerini keşfetmelerini ve gelişmelerini sağlıyoruz. Bir yazı dolu dolu geçiriyoruz. Öyle ki sadece sınıflarda durmuyor, yüzmeye gidiyoruz, spor yapıyoruz, hatta kamplar organize ediyoruz. Kamplarımızın her birini ise unutulmaz anılarla süslüyoruz. Oyun kampları, etkinlikler, turnuvalar ve yarışmalar düzenliyoruz. Şehir oryantiringlerine katılıyoruz.
Eee tabii hediyelerimizle de herkesi mutlu ediyoruz. Yaz okulumuzu sadece bu topraklarda değil, Avrupa'da derin bağlarımız olan kardeş ülkelerimiz Bosna Hersek, Kosova ve Kuzey Makedonya'da hem online hem de yüz yüze olarak gerçekleştiriyoruz. Dönem sonunda şehrimizde, ülkemizde ve dünyada düzenlenen yarışmalara katılmalarına olanak sağlıyor, dönem içinde ve dönem sonunda düzenlediğimiz turnuvalar ve yarışmalarla gençlerimizi bu yarışmalara hazırlıyor ve kazanma alışkanlıklarını oluşturuyoruz. Yazın sonunda da devamlılık sağlayan ve başarılı olan gençlerimize ödüllerini veriyoruz. Anlayacağınız gençlik ateşimizin mutluluğu sınırları aşarak büyüyor. Genç öğren, geç öğrenme. Genç KOMEK.